Kimi tamamen normal yollarla, kimi de tüp bebek yöntemi sayesinde ikiz bebek sahibi oldu ve annelik duygusunu aynı anda iki kere yaşadı. Bize de ekranlardan bu mutluluğa şahit olmak düştü. Bugünkü videomuzda bakalım hangi ünlü annelerimiz ikiz bebek sahibi oldu. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi seyirler. Gülben Ergen. Ünlü şarkıcı Gülben Ergen iki bin dört yılında Mustafa Erdoğan'la dünya evine girdi. Gülben Ergen iki bin yedi yılında ilk çocukları Atlas dünyaya geldi. İki yıl sonra Ergen ikiz bebeklerine hamile kaldı, başarılı şarkıcı ikiz çocuklarını beklenenden erken dünyaya getirdi. Erken hamileliğin yedinci ayında doğum yaptı, ikisi de erkek olan çocuklara Ares ve Güney ismi verildi. Ünlü çiftimiz iki bin on iki yılında boşandılar. iki bin on dört yılında ise Habertürk T V Genel Yayın Yönetmeni Erhan Çelik'le evlenen Gülben Ergen iki bin on altı yılında boşandı. Tuğba Büyüküstün. Birlikte rol aldıkları Gönül Çelen dizisinde tanıştığı Onur Saylak'la evlenen Tuğba Büyüküstün ikiz çocuk sahibi annelerden. Kendisi de oyuncu olan Onur Saylak'la hayatını birleştiren Büyüküstün iki bin on iki yılında kızlarını kucağına alarak çifti mutluluk yaşadı. Tuğba Büyüküstün, Onur Saylak çifti ikiz kızlarına Maya ve Toprak isimlerini verdiler. Füsun Demirel. Füsun Demirel'i ekrandan ve beyaz perdeden izlerken doğal ve kendinden emin tavırlarıyla içimizden biri olarak hissettik. Sinema, televizyon ve tiyatronun yetenekli oyuncusu Füsun Demirel, yaptığı işlerle gündemde olmasına rağmen özel yaşamındaki sadeliğiyle de örnek olabilecek mütevazı bir yaşam tarzına sahip. Füsun Demirel bin dokuz yüz seksen iki yılında Nurettin Şen'le dünya evine girdi. Füsun Demirel oyunculuk yaşamında anne rolleri üstlense de özel yaşamında anne olmak için uzun seneler bekledi. elli yaşında tüp bebek yöntemiyle hamile kaldı ve birbirinden sevimli ikizlerine sahip oldu. Ayça Bingöl. Öyle Bir Geçer Zamanki dizisindeki başarılı performansıyla akıllara kazınan oyuncu Ayça Bingöl, geride bıraktığımız yıl anneliği tatmış, üstelik ikiz bebek dünyaya getirmişti. O zamandan bu yana Leyla ve Aylin adını verdiği ikizlerinin fotoğrafını paylaşmak konusunda çok ketum davranan Bingöl, bu kuralını istemeden de olsa bozdu. Bir yaşına giren ikizleriyle Ahmet Saraçoğlu'nun kızı Asya'nın doğum günü partisine katılan Ayça Bingöl'ün burada çekilen bir fotoğrafının sosyal medyada paylaşılmasıyla birlikte kızları Leyla ve Aylin'in fotoğrafı da ilk kez ortaya çıkmış oldu. Deniz Uğur. Gazeteci Reha Muhtar'la uzun yıllardır birlikte olan oyuncu Deniz Uğur'un bu beraberlikten beklediği ikiz bebekleri dünyaya geldi. Biri kız, diğeri erkek olan ikiz bebeklerini kucağına alan Deniz Uğur duygusal anlar yaşadı. Yaptığı röportajlarda bebeklerine Mina ve Poyraz adını koymak istediğini söyleyen çift, son anda bu isimlerin yanına Deniz'i ekledi. Bunun sebebinin ise ikizlerinin doğum tarihinin otuz yedi yıl önce altı Mayıs'ta idam edilen Deniz Gezmiş'in ölüm gününe denk gelmesi olduğu öğrenildi.
Çift Deniz Gezmiş'in anısına bebeklerinin isimlerini Poyraz Deniz ve Mina Deniz olarak değiştirdi. Bebekler Deniz ismiyle hem Deniz Gezmiş'in hem de anneleri Deniz Uğur'un ismini taşıyacak. Başak Sayan. Başta Yaprak Dökümü olmak üzere Bir Dilim Aşk, Geniş Zamanlar, Derman Bey gibi dizilerde kamera karşısına geçen Başak Sayan, son olarak iki bin on beşte Milat adlı dizide oynamıştı. Bir süredir kameralardan uzak olan Sayan'ın hayatında yepyeni iki heyecan var. İkiz oğulları Ares ve Milan'ı iki bin on yedinin Nisan ayında kucağına alan Sayan, vaktinin büyük bölümünü onlara ayırıyor. Eşi Murat Vardal'la birlikte bebeklerini büyüten Sayan, Instagram sayfasından da hayatından bazı kesitleri takipçileriyle paylaşıyor. İşte o anlardan birkaç kare. Ebru Şancı. Manken Ebru Şancı iki bin on dört yılında aşk yaşamaya başladığı Belçikalı futbolcu Alparslan Öztürk'le Eylül iki bin on beşte dünya evine girmişti. Çiftin Ekim iki bin on altıda da Mila ve Ceylin adında ikizleri Bodrum'da dünyaya gelmişti. Ebru Şancı, ikiz çocuk büyütmenin çok masraflı olduğunu vurgulayarak iki dadının maaşı on bin lira, bez parası iki bin lira, mamaları, oyuncakları beş bin lira. Şimdi haftanın üç günü anaokuluna yazdırdım. Yıllık elli bin lira ödeyeceğim diyerek sitem etmişti. Melike Güner. Doktorlar dizisinde yıldızı parlayan oyuncu Melike Güner, Ali Haydar Bozkurt'la evli olan oyuncu yaşadığı mutluluğu sosyal medya hesabından sevenleriyle paylaştı. Biri kız biri erkek olan bebeklerinin fotoğrafının altına şu notu düştü. Şimdi buraya bir sürü güzel şey yazmak istiyoruz ama öyle tarifsiz ve mutluluk verici bir şey ki gülümsemekten kelimeleri toparlayamıyoruz dedi. Şimdilerde kendisini ekranlarda göremediğimiz güzel oyuncu vaktinin çoğunu çocuklarına ayırıyor.